Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Bugün Sinanoğlu pasajının önündeyiz. Şu an gitmemiz gereken yere götüreyim sizi. Bakalım neler var. Pasajdan içeri giriyoruz bu şekilde. Burada markalı ikinci el ürünler var. Buranın adı Bedesten. İkinci el olarak geçiyor. Şimdi içeride daha detaylı çekimler yapacağız. Girelim bakalım içeride neler var.
Bunu sahnede giyecek şarkı söylerken. Ama o içindeki rengi öldürüyor.
Yok. Çanta.
Çanta şurada bir yerde galiba.
Ay, çantam da. Nereye koysam çantamı?
Ver çantanı bana. Ben şuraya koydum.
Ha, ben de şöyle koyayım.
Hı, evet. Çünkü alışveriş yaparken çanta olayı biraz şeyde kalıyor.
Bak güzel.
Şöyle. Oo, bayağı güzel.
Ama arkası şey.
Bu da böyle bir model. Birinci elden seçme nasıl yapılır? He?
Evet.
<laughs> Oh.
Çeşit çeşit.
Ya takipçilerim diyorum bekleyin beni, çekime başlayacağım.
Güzel güzel.
Nasıl? Güzel güzel değil mi?
Hepsi çok güzel.
Bak. Diyorum bekleyin beni, çekime başlayacağım. Yok yok diyorlar. Sen bekle. Biz biraz bir göz gezdirelim, ondan sonra çekersin. Ya esas konuları kaçıracağız. O yüzden dedim hemen en iyisi ben çekeyim. Hatta şimdi hanımefendi bir şeyler almaya gitti. Oo, şu leoparlı da güzelmiş değil mi? Değişik bir şey.
Ha.
En başta.
Şu, evet.
Değil mi?
Çok büyük bir.
Baya baya. Büyük mü? Büyük beden.
Onlar üst olarak güzel.
Hemen baktım kurcalıyor, dedim ben çekime devam edeyim.
Tabii tabii çok güzel, memnun olurum. Bak şu kot yelek çok güzel, hem gömlek sizin için.
Evet.
Çok ince, çok hoş.
Hmm. Şuraya koyalım sonra seçelim içinde. Şu da güzelmiş de öyle güzel.
O muhteşem bir şey.
Arkayı boş ver.
Arkası.
Tam benlik, harika. İşte böyle müşteri istiyorum.
Ateş ediyor bu müşteri.
Böyle müşteri istiyorum.
<laughs> Müşteri. <laughs>
Evet. Dur şöyle giyeyim bak.
Oo.
Evet, giyin de görelim, içimiz açılsın.
Çok da sıcak bugün.
Anormal.
Neyse şu pervaneler bayağı işe yarıyor. Bence arka kısmı da gayet şıkmış. Yani ön kısım evet güzel, harika.
Çok güzel. Zayıfladın mı diyor.
Nedir bunun fiyatı?
O 350 lira. Bir de onun beyazı var.
350 lira.
Ama beyazı daha böyle sade.
Sen şıkır şıkır ama ben de manken.
Küçük bedenler. Vallahi var.
Yok şu kocaman bak.
Mesela şu ketenim çok güzel.
Bak böyle keten var bir de. Bunun fiyatı nedir?
Bu 150.
150 lira.
Vallahi şişman yaptım.
Evet.
Ay kadıncağız.
Benim de aynı.
Hoş geldin.
Çekim yapıyorsunuz. Ben hiç gideyim şimdi.
Yok, sizi çekmiyor. Siz rahat rahat bakabilirsiniz.
Yok yok.
<laughs> Sorun değil.
Seni çekmez.
Bir diyormuşum bırakın onları benim çekin diyor.
<laughs> Bir gecede fenomen oldu.
He.
<laughs>
Evet çok güzel. Hayatım şunu şuraya bırakıyorum.
Tamam.
Ha, aynalar da şuradaydı.
Tamam mı? Sen işlerine bak.
Benim kahve hangisiydi? Şu mu?
Ben daha içmedim hangisini oldu.
Şunu annem içti. Evet, bir yandan da kahvemizi içelim. Vallahi çok renkli bir hayatınız var efendim. Işıl ışıl oldunuz.
Herhalde. Semiha Sultan demişler.
Hı.
O da güzel.
Oo, çok hoş.
Onun beyazı var ama beyaz çok sönük kalır.
Onun arka kısmı nasıl? Hı, düz. Evet. Bunun fiyatı nedir?
Bu da 150.
150. Biz şimdi tabii detaylı çekim şu an yapmıyoruz. Burada ojeler,
Var var, buralarda çok var karışıyor.
yani aksesuarlar falan, şapka,
Ne kadar bunlar?
böyle ayakkabılar.
Şekerim.
Evet, yeşildi.
Mor seviyorsun fazla.
Evet.
Oo, hemen onu da göstermek istiyorum. Fiyatlar fix mi? Bu da mı 150? Bu da 150. Soralım çünkü soruyorlar.
Tabii tabii sormaz. Sorsun canım.
Şu ayakkabılar sana oluyor mu anneciğim?
Bakın size şunu önereyim, şu da çok.
Burayı kaçırmayalım.
Güzelmiş kumaşı.
Hiç yokmuş gibi bak.
Çok güzel. Sıcak ya.
Önce bir şey dedim ama.
Hemen de
Aynalarım
bak.
Bak şu da çok güzel. Size bir de şey taşlanmış ipekten bir bermuda göstereceğim.
Burada böyle pantolonlar var.
O çok güzel, tam böyle annenize göre.
Tamam.
Şunu bir alayım.
Ben de sizden geleyim.
Onu hiç kaçırma.
Oo, esas ben sizi kaçırmayayım. Burada giyinmeler falan var. Canlı manken.
Şunu bir eller misin?
Ha ne güzel. Tiril tiril. Evet.
Bak. Bunlarla çok güzel kombin olur. Bunu kaçırma.
Bak.
Bunun yakası mı döndü? Heh.
Şey ya.
Sıcak bir de.
Sıcak yapışıyor.
Bir de üst üste giydi.
Tabii.
Bunun yeri çok güzel, incecik.
Evet.
Ay bu çok güzel oldu.
Evet.
Şu eteği falan çok şık.
Değil mi?
Bunun kumaşı da ince galiba.
Kumaşları çok güzel. Bu taşlanmış ipekten, bu çok güzel.
Oo. Oo, bayağı değişik bir şey.
Şimdi düğünlük kaldı. Sahnenin şeyini bulduk, elbisesini.
<laughs> Evet.
Esas sana benim gibi canlı giyebilecek. Aynı kafadan aynı şeydeniz. Mudo'nun tasarımı bu.
Evet. Şunu aldım vallahi çok güzelmiş.
Şimdi tabii sen ona rahat rahat alıştın.
Evet.
Ama o sokaklık.
Oo, tabii.
Güzel.
Bunların fiyatları nedir?
O 500.
500.
Mesela öyle çok ince istiyorsanız şöyle var.
Bu da güzelmiş. Ama altındakinden var benim.
Şöyle bir Park Bravo'nun var keten.
Evet.
Su verelim mi efendim?
Ben evet. Ben su almayı unutmuşum evde.
Şu Park Bravo'nun hop, markasını göstereyim. Marka göstermemize sakınca yok değil mi?
Hayır hayır, ben bilakis çok istiyorum ki markalarımın hepsi Beymen, Makko, Park Bravo.
En azından takipçiler görsünler. Hani marka,
Bak şu da çok güzel.
Evet. Oldum diye bakıyorum.
Geçin üstüne hemen paravan açayım.
böyle markalar
Bak şunu da kaçırma derim. Bu Adil Işık.
heh, şöyle.
Ben bir Ayhan aile hekimine kadar gidiyorum, geleceğim yine alayım Ayhan.
Evet, Adil Işık. Hani böyle marka elinize geçtiği zaman onları da gösterin. O da çok sevimliymiş.
Bak onu çektin mi güzel.
Hı, onu gösterdim. Aceleden flaşı da açmadım.
Daha iyi.
<laughs> Tam natürel oldu. Evet.
Açık dinlenelim mi?
Geçen hafta etiketli Beymen Makko geldi ve geldiği an bitti.
Hemen bitti. Oo. Bak bu da güzelmiş.
<coughs> Ben Cuma'ya gidiyorum. Cuma'ya kadar yine gelirim eğer gelirse.
Nereye gidiyorsun?
Yazlığa Silivri'ye.
Aa,
Kış sezonunu bitirdi burada. Tamam dedi artık.
kışın görmedik ki.
Evet.
Bana dedi giderken dedi haber verseydi ben de gelirdim dedi o ilk çekime geldiğimde.
Şu da çok güzel. Niye haber vermedin?
Bak bu sefer kombine olduk.
Hemen göğe erken geliyordum. Adam geldi. Bakırköy'e girdik. Tekrar döndü.
Allah Allah.
Aa, hayret bir şey.
Oo.
Evet, o da güzel.
Güzelmiş. Bu evet.
Evet, o da güzel.
Fiyatlarımız neydi? Bu 400.
Bunlar 400. Markalı olan ürünlerimiz.
Şortlar da var.
Bir de sepet ürünlerimiz var mı? Hani böyle ne alırsan 50 gibi.
Sepet ürünü yapmıyorum.
Yapmıyorsunuz değil mi?
Ne demek o?
Zara'nın.
Bu Zara'nın.
Güzel.
Ben onu açayım size bir deneyin.
Ben dinleneyim mi azıcık?
Tabii ki mesela şu.
Aa, o da güzelmiş.
Oo.
Bakayım arkası. Ha, güzelmiş.
Bunun fiyatı nedir?
Bu 500.
500.
Buraya
Beden belli mi?
40 beden mango.
40 beden. Mango.
Onu da şuraya koyalım, ben bir bakayım.
Buyurun gelin birer kahvemizi için.
Vallahi kahvesi oldu.
Evet.
Bu da güzelmiş. Kışın giyerim.
Bunu lütfen, bu modunun çok güzel.
Evet.
Burada çantalar falan da var. Çantalardan marka olanlar var mı?
Çantalarımızın oradakilerin hepsi marka. Derimont, Lacoste.
Hepsi marka. Lacoste'u mesela merak edebilirler.
Bu Lacoste'un bu iki çeşitli tek kaldı. Louis Vuitton var.
Louis Vuitton var.
Hem de omuza takılıyor.
Evet.
Lacoste ne kadar?
Polo'nun var. Bu 1000 lira.
1000 lira. Louis Vuitton ne kadar?
Onlar 1,5. Mesela şu çok iddialı, çok.
Oo, çok sevimliymiş.
Evet.
Mesela o bebek mavisi o elbiseyle falan yok.
Kottan.
Kombin yapılır. Louis Vuitton ne kadar?
Onlar içinde orijinal şeyleriyle birlikte ona da 1,5 diyoruz.
Görebilir miyiz? Burası arkadaşlar Sinanoğlu İş Alanı'nda Bedesten olarak geçiyor. Renkte tam yaz sezon rengiymiş.
Bak. Gel bak.
Oo, çok harika.
O da gelinliğimiz efendim.
Evet.
Bak. Evet.
Buyurun.
Ay siz ne kadar zayıflamışsınız öyle değil mi?
Diyet yapıyorum.
Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Bakırköy'deki Sinanoğlu İşhanı'na geliyorsunuz ve buradan çok uyguna, kaliteli, markalı mal ürünler alıyorsunuz. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere. Like like diyorum.